Lan adamlardan pancar küspesi istedik. Adamlar direkt pancarın kendini getirmişler. Niye oradan bakıyorsun sen? Kızım. O da iyi bakıyorsun sen kız. Bir bak, bir bak. Kucukluğum. Kucukluğum. Ne oğlum? Ne oğlum? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Aynen çalışmaya devam. Evet arkadaşlar. Bugün bizi yine yoğun bir tempolu iş bekliyor. Şimdi malumunuz var, işlemler kış sezonu. İçeride hayvan gübreleri birikti. Bunların çekimini yapacağız. Çekimini yaptıktan sonra işte çeşitli videolarla bakalım bizleri neler bekliyor. Evet, bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel bak. Gel, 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 gel. Bu benim maçtan parçam bu. Oy, oy.
Ne oldu aslan parçam, ne oldu? Bu benim aslan parçam. Aslan parçam şimdi beni görünce seviniyor. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım bizleri neler bekliyor. Gel. Evet. Çıkım, çıkım, çıkım. Evet, traktörlerimiz ısınsın diye bekledik. Açtık şeylerini, traktörlerimiz ısınıyor. Çiçililer de burada. Şimdi buraları hayvan gübresini çektikten sonra bu balya falan getireceğiz. Yani biz şöyle söyleyeyim, biz balyamızı hayvan kasalar temizledikten sonra keçilerin balyası ayrı, ineklerin balyası ayrı. Bunları hepsini ayrı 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 bayağı bir bugün bizi yoğun bir iş bekliyor. Devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, bir kasaya attık. Yani şöyle söyleyeyim, dün başladık. Gerçi de dün video çekemedim. Dün işlerim vardı. Bir tanesini. Şimdi bir tane dün 9 araba gönderdim. Bugün bir 10. araba. Oğlum. Çe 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 çe. Tıkı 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 tıkı. Şuna bir bak şuna. Burada yatıyorum. Yatıyorum burada.
Kuyunda şidinde taş çekti sen. He? Yoruldu. Sabaha kadar kurt mu bekledin? Ne yaptın sen? He? Yatışa bak yatışa. Kuzu. Kuzu.
Emektir baba. Bunu da ben kucaklayayım bari.
O da mı gitti?
Vallahi bunu da patlattım.
Könü çektik arkadaşlar. Könü toparladık. Şimdi balya çekiyoruz. Ne oldu lan? Kızım. Hani? Hanimiş? Hani kızım? Hani? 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 Hani kızım? Hani? Hani kızım? Hani kızım? Tut. Balyanın sırtına çıktınız ya. Hadi bak. Kasayı dolduralım.
Burayı dizmek de bana nasip oldu. Bozmak da görüyor musun?
Değil mi? Dizmede de çalıştık. Aynen.
Nereden atacak dedi?
Dizmede var mı? Ben şimdi şunu atarım.
Dizmedeki İzzet'ten verdiği mücadele görmedin herhalde.
Onu hemen şu yukarıdan bir sıra indireceğim.
<laughs>
Yani konuşayım konuşayım diyorum da. Çıkayım ta yukarı.
Ben çıkar.
Ben ne iş göreceğim otur.
Sen ben buraya attım kasaya.
Alım amcam bile atacak.
Tamam bir şey söyleyeyim mi? Şu daha sabah <laughs> çamaşır makinesinden çıkmış.
Hepinizin ellerinden öperim.
<laughs> Yapma ya.
He.
<laughs> O kadar dehşet.
Valla nasıl olduysa şuradan tırmandım, ben de bilmiyorum. Bir daha yap desen yapamam.
Ciddi mi diyorsun? Köpek kovalasa yaparsın.
Burada sen motoru götür. Ben şu Fatih'in işlerini çözeyim.
Sen çöz, ben de onu götüreyim, yerine çekelim, kasaya koyaralım. Bugünlük işimiz Emoğlu bitsin değil mi?
Daha yeter.
İşleri bitirdik. Şu anda bizim aşağı yukarı nereden baksan 12. bir 3. aya kadar işimiz kalmadı.
Ufak olursa alt kırlık devam edecek. Traktörümüzü paketledik. Artık kapattık her tarafını. Yatacak. Çadırın altında yatacak. Ondan sonrası artık bakalım. Ama şu anda 2 ay falan işi yok. Yani yağmurun çamurun altında da durmasın. Paketlemeyi yap. Evet arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle bir videonun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi işlerimizi toparladık. Hayvan gübresini çektik. Balyalarımızı da getirdik. Yani ufak tefek işlerimiz olursa da öbür traktörümüz zaten hazırda duruyor. Garajda. Ondan işlerimizi göreceğiz. Büyük traktörü şu anda çadırı yerimiz olmadığı için, garaja sığmadığı için ona zaten yazın garaj yaptıracağız inşallah. Onu da yerine çektik. Ufak traktörlerle işimizi göreceğiz. Şu anda ikinci aya kadar işimiz kalmadı. Evet, bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmazsak sevinirim. Tekrar bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.